Durum bildir Fırtına.
Yerimdeyim. Henüz bir hareket yok.
Pehlivan.
Tetikteyim Atmaca.
Operatör adres teyidi istiyorum.
Olumlu. Anton'un Kıbrıs'tan aradığı numaraya ait sinyal bu adresten geliyor.
O zaman gidip misafirlerimize bir selam verelim ha. Ev sahibi hesabı.
Daha değil. Anton sıradaki hamlesini yapana kadar bekleyeceğiz.
Yapınca da
Tepesine çökeceğiz.
Ah ulan be. Şimdi kan kardeşim yanımda olacaktı. Basacaktım tetiğe. Çıkanı kafasından indirecektim aşağı.
E boşuna mı verdik o makineyi sana? Çıkanı gördüğünde basacaksın tetiğe.
Ya bunun tetiği mi var Ömer kardeş? Nesine basacağım bunu ya?
O elindeki yirmi birinci yüzyılın en etkili silahı pehlivan. Daya gözünü dürbüne. Usta bir keskin nişancı gibi bekle düşmanı.
Anlaşıldı.
mekana iki araç giriş yaptı.
Hazır ol pehlivan. Bas tetiğe. Adamımız da geldi. Kaçırma pehlivan.
Ne var o çantanın içinde? Neyin peşinde bu herif sence?
Silahı kaptırdı. Parasını da aldık.
Yeniden para bulma derdinde.
Gidiyorlar.
Takibe devam edelim. Bakalım bizi nereye götürecek.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Operatör, iki araç için plaka bilgisi geçiyorum. Takibe alalım.
Anlaşıldı Atmaca.
Şimdilik burada bekleyelim. Adamların dikkatini çekmeyelim.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
En nadide parçalarınızı görmek istiyorum.
Aradığınız özel bir şey var mı?
Evet.
Nedir?
Yıllardır gün yüzü görmemiş parçalarınızla ilgileniyorum.
Tabii ki. Şöyle buyurun. Şirketin en özel bilgilerine vakıf olacaksınız. Lütfen dikkatli olunuz.
Nasılsın diye sormayacak mısın?
Dersimi aldım ben. Bir daha tövbe.
Haklısın. İyiyim. Bugün çok daha iyiyim.
Sevindim. Böyle bir kadının antikayla ne işi olur? Vallahi anlamıyorum.
Nasıl bir kadınmış?
Yani eskiye pek tahammülü olmayan, yeni şeylerle ilgilenen bir profil.
Hmm. O zaman başka bir amacı var.
Bence de. Yani neredeyse eminim.
E hadi gidip bakalım o zaman.
Dur. Şimdi hemen gitmeyelim. Dikkat çekeriz.
Tamam. Neredesin sen? Hah. İşte buradasın. Evet.
Hı.